Ne yapıyorsun? Aşkım, aşkım şuna bak. Aşkım.
Allah'ım ya.
Mert'ciğim in aşağı. Mert in aşağı. İn. İn Mert'ciğim. İn. Aşkım şunu alsana. Ne? Melis. Ne oluyor lan? Gel. Gel. Mert. Melis. Mertçi ne? Ne? Ne Mertçi ne? Allah'ım yarabbim. Ne? Ay. Ah, düşeceğim. Melis. Anne düşecek. Melis. <laughs> Allah'ım ya. Sen bana yardım. Melis bırak. Ay sen bana yardım et. Allah'ım. Dur. Ne? Bak yine gidiyor. Bak. <laughs> Melis bırak. Çorabımı bırak. <laughs> Okey, bunu kaldırıyoruz buradan. Ben kahvaltı yapıyorum. Şimdi İlhan e, Türk marketine gitti. Daha doğrusu fırına gitti. Türk fırına gitti. Türk ekmeği almak için. Ablasının tokaları da boynunda tabii ki. Da. Melis de gitti babasıyla. Değil mi? Ya. Ben de e, salçalı sosis yapıyorum. Tost yapıyorum. Hala da yağmur yağıyor. Kaç günden beri yağmur hiç durmadı ve aşırı rüzgar. Türkiye'de ilkbahar, Türkiye'ye ilkbahar gelmiş. Ama biz burada yok. Girme oraya, gel. Gel aşkım gel. <laughs> Da. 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 Göstermem lazım size. Kahvaltıyı yaptık duruyor öyle. Çünkü oturup Mert'i izliyoruz. Demin dans ediyor. Yapıyor. Squat yapıyor ama squat Mert için dans etmek.
Yok anne.
Öyle mi giyeceksin?
İki
Anneannesi aldı terlikleri ama biraz büyük geliyor. Çocukların ikisi de giyindi. İlhan da giyinmeye çıktı. Ben zaten giyindim sabahtan.
İki İki
Uuu biraz başım ağrıyor. Ee, az dışarı çıkacağız çocuklar hava alsın diye. Yavaş yavaş. Ya yavaş. Daha nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Mis.
Saça bak ya, saçın saçlarını tarayalım. Açtı. Açtın mı? Açtın mı? Ah! Açtın ya. Ah! Açtın. Açtın. <laughs> Anne saçın tarasın, bu ne? Gel, tarak nerede? Şuraya açalım. Mert için yaptık, ben bile açamıyorum yani. Aa. Tarandı. Ya. Kaşlarını yapıyorsun ama sen.
Ya.
Ya.
Ama bak ananas bağladı.
Anne bağladı ya.
Ananas bağladı.
Normal bağladın. Wow. Çok güzel. Ne yapıyorsun? Mertçi sen niye yerlerdesin? Bak bak döktüler yine onu. Sen çoktan biliyorsun bu şarkıyı da. Mert için birazcık daha yeni. Bizi uzun zamandan beri takip edenler bilir ki bu bizim şarkımız. Düştü mü? Düştü mü? Melis, Mert'e Mert'e verir misin? Efe help yapar mısın? Thank you.
Şimdi akşam yemeğine başlayacağım. Akşam yemeği içinde ilk defa Meksika mutfağından taco yapacağım. Bunu marketten aldım geçen de. Bunlar taco um, schelpen Türkçesi ne bilmiyorum. Dış işte hamuru. Hamuru değil. İçine koy. <laughs> İçine koyuyorsunuz. Vallahi Türkçesini bilmiyorum. Ee, schelpen diyoruz Hollandaca. İngilizcesi shells. <laughs> Mert kafasını vurdu sonra av diyor. Bundan aldım. Baharat mixini aldım. Bir de taco sos aldım. Kıymayı da çıkardım. Ee, tabii ki ben bu sadece kıyma yazıyor ama ben içine birazcık e, sebze falan katarım. Yani evde sebzeler var. Çünkü bunun tarifine göre sadece e, kıyma katın diyor. Ondan sonra da işte bu baharatı katın diyor ama ben birazcık sebzeli yapmak istiyorum. O yüzden ben evdeki sebzelerden biraz katacağım içine. Önce kıymayı kavuralım. Ben acıktığım yemek olana kadar ben de e, yoğurtla şey yiyeceğim diyorlar. Yaban mersini. Dün akşamdan kalma sebze var. İçinde ıspanak var, kırmızı biber var, soğan var. Dün akşamdan kalma hepsini yemedik. Çok yapmıştım, annemler de vardı. Gider değil mi? Yani yoksa ziyan olacak. Tavaya döktüm de şimdi ısıtacağım. Gider ya. Ne olacak ki zaten biz bize yiyeceğiz. İçine katmayacağım ben bunu, ayrı tutacağım ki belki İnan sevmez öyle. O yüzden şimdi marul doğradım. Bayağı bir marul doğradım. Bakalım bir şeye benzeyecek galiba. Şimdi baharatım, bir de azıcık su. Çünkü tarifte öyle yazıyor. Kattım. Şöyle birazcık böyle beş dakika falan kızarması lazımmış daha. Kokusu çok güzel bu arada. Çok da güzel renk kattı kıymaya. Takoları fırına attım ısınsınlar diye. Bir tanesi kırıldı şu maalesef. Şimdi bunu altı dakika boyunca böyle. Takolarımız.
Ya.
Ya. Şimdi en altta sebze var. Ortasında kıyma var. Üstünde de e, marul var. Şimdi bir de üstüne sosundan dökeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Ya.
Yemek güzeldi. Ama yani ne bileyim hani aa, şimdiye kadar bunu kaçırmışım gibi böyle bir şey yoktu. Bir lezzet yoktu ama belki de ben yapamadım. <laughs> O yüzden de olabilir. Ama güzeldi yani, yedik, hepimiz yedik. Onu da yemiş olduk. Çocuklar pijamalarını da giydiler. <sighs> Yoruldum. Gel. Gel. Ay. Okay. Mertçik son zamanlarda geliyor, sarılıyor, öpüyor.
İki. Ya.
Gel.
<laughs> Isırma ama. Isırıyor ya minik minik. Diş izleri yapıyor her tarafa. <laughs> Hadi bakalım. Sen de, sen de, ikiniz de. Hadi bakalım. Hadi.
Hadi lan.
Trafik var. Trafik var. Tadam.
Dada.
Onun şeyi nerede?
Tadam.
Tulumu.
Tulum. Hmm. O aşağıda.
Burada park yapıyor. Burada park yapılıyor.
Evet.
Buradan bir alıyor bir şey.